Yola çıkarken iyiydin.
Ya geri döndüğümüzü fark ettim. Birden içim sıkıldı.
Ya biraz daha kalıp bir toplantı daha yapardın değil mi?
Hayır. Yani seninle baş başa bir tatil yapsaydım dedim.
Yaparız. Onu da yaparız.
Öyle mi?
E, önümüzde uzun bir hayat var. Daha çok tatilimiz olacak.
Ben o kadar ileriyi düşünmek istemiyorum. Şu andan bahsediyorum.
Ne demek ileriyi düşünmek istemiyorum?
Şu an işte. Yani anla.
Şu konuyu bir konuşalım mı ya?
Neyi konuşacağız?
Gelecek konusunu.
Nesini konuşacağız ki geleceğin?
Sen benimle mi gelecek düşünmüyorsun galiba.
Benim sana söylediğimden sen bunu mu anladın?
E, ilişkimiz uzun sürmez dedin resmen.
Ben sana şu an inanamıyorum ya.
Ama inkar da etmiyorsun. Sana kafandakini söyleyeyim mi? Bir film çekeceksin. Oyuncu olacaksın. Kariyer planlaması falan filan derken o gelecekte Ali'ye yer olmayacak.
Evet. Gelecekte o Ali'ye yer olmayacaksa şu yaptığı yüzünden olmayacak. Ya sen karamsarsın. Hayatında güzel bir şey olma ihtimalini bile düşünmüyorsun.
Ben karamsar değilim Selin, ben gerçekçiyim.
O zaman gerçek ne ben sana söyleyeyim mi? Aç kulaklarını, bence çok iyi dinle. Tek söylediğim şey seninle beraber güzel bir tatil yapma isteğimdi. Sen nerelere getirdin konuyu ya? Evet, daha on sekiz yaşındayım. Bir film çekeceğim. Ya becerebilirsem ne ala. Beceremezsem güzel bir anı olarak kalacak. Ya ben güzel şeyler söylemeye çalışıyorum. Ama ben kime söylüyorum ki? Yani karamsar, huysuz. Huysuzun tekisin Ali Mertoğlu.
Aklımda bir tatil planı var yazın. Beraber. Avrupa seyahati. Sırt çantası ve trenle. E tabi huysuzun tekiyle gelmek istersen.
Bilmiyorum. Ama ben o huysuzun tekiyle dünyanın öbür ucuna gelebilirim mesela.
Şişt, burası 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 gel buradan.
Gözyaşım içine aksa, kim bilebilir sendeki sırları? Bir insan güneşe baksa, bir yanına.